Uzman konuklarımızla birlikte değerlendirmeye devam ediyoruz. Hocam, ilk olarak şunu sormak istiyorum. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü, 18 Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü. Böyle bir günde hocam bu köprünün açılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye, dünya devletlerine hangi mesajı veriyor?
Şimdi 107 yıl önce mücadelesi verilen vatan mücadelesinin bugün Cumhuriyet'in 100. yılını ifade eden, orta açıklığı 2023 metre olan, yan bağlantı yolları 770 metre olan, kule yüksekliği 318 metre olan, her bir noktasıyla bir anlam ifade eden bir köprünün açılışındayız. Bir mimar olarak tarihe tanıklık etmek herkese nasip olmaz. Şimdi bir mühendislik harikası, Türk mühendisiyle, Türk işçisiyle yapılan bir eser, vaktinden önce yapılan da bir eser. Yani bu Anadolu'yu bize toprak yapan ecdadımıza ne kadar şükretsek azdır. 107 yıl önce arpa tanesinden, arpa suyundan bu vatanın mücadelesini veren ecdatlarımızı bir kere daha yad ediyorum. Bugün 107 yıl sonra bu teknolojik çağda şu yayını bile yaparken ne kadar zorlanıyorsak, 107 yıl önce o vatan toprağını vatan kılmak için şehit olan ecdatlarımızın mücadelesini takdire şayan, hakikaten öyle söyleyeyim.
Aslında bugün hava burada Çanakkale'de rüzgarlı, oldukça sert bir havayla karşı karşıyayız.
Evet. Evet.
Ama o arkada gördüğümüz köprünün görüntüsü tüm o soğukluğu alıp götürüyor ve baktığımız zaman 107 yıl önce bu vatanın evlatları yine bu soğuk havalarda canlarını feda ettiler.
Evet.
Kanlarını bu toprağa bizler için, bu vatan için döktüler. Şimdi Türkiye 1915 Çanakkale Köprüsü'yle Dev bir projeye, dev projelerine bir yenisini daha ekliyor. Hatırlayacaksınız Osman Gazi Köprüsü, Marmara, İstanbul Yeni Havalimanı, kesinlikle Yavuz 3.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü.
Köprü diyoruz kısaca biz.
Evet.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli, birçok mega projeye Türkiye imza attı ama muhalefet sürekli bu dev projelere karşı çıktı. Keza aynı şekilde 1915 Çanakkale Köprüsü'ne de yine karşı çıkmışlardı. Her şeye rağmen bugün köprü vatandaşların hizmetine açılacak. Zafer'in yıl dönümünde neler söylemek istersiniz hocam?
Şimdi yapılan her esere mutlaka bizim eksiği varsa ilave etmemiz lazım. Muhalefet de bir ülkede lazım ve gerekiyor. Ama neyin ne için nasıl yapıldığını iyi anlamak gerekiyor. Sadece bugün Türkiye'de yapılan söylediğiniz yatırımlar değil, Anadolu'ya gidin, Karadeniz'e gidin, ciddi yatırımlarımız var. Yani bugün 61 tane havaalanına kavuşmuş durumdayız, 30 küsur havaalanından. 7000 kilometreye yakın otobanlarımızda yol ağına kavuşmuş durumundayız. Evet, muhalefetin de söylediği bir takım şeyler olabilir ancak bu kadar geniş kapsamlı bir yatırımı devlet bütçesiyle bazen yapamayabilirseniz yap işlet devret sistemiyle dediğimiz yatırımcılarla bu ne kadar yatırdığınızı, ne kadar zamanda alacağınızı hesaplayarak bu biraz matematik işi, hesap işi. Arkamızda gördüğünüz bu devasa köprünün yatırımı 2 milyar 542 milyon euro. 4 yıllık bir süreçte 5100 işçimizin 740 iş makinesinin gece gündüz çalıştığı bu devasa eseri belki ülke bütçesiyle yapardık mutlaka ama ne kadar zamanda yapardık? Artık dünya değişiyor, ticaret değişiyor. Zaman bizim için çok değerli. Dakika bile önemli. Ürettiğiniz ürünü, ürettiğiniz tarımsal ürünü en kısa sürede nihai tüketiciye veya siparişini aldığınız müşteriye iletmek durumundasınız. Sadece Asya'yı Avrupa'ya bağlayan bir köprüden de ziyade turizmden tarımına, tarımdan sanayisine varıncaya kadar ciddi hem ülke ekonomisine hem bölge ekonomisine hem de dünya ekonomisine ciddi katkı sağlayacaktır. Yani ticaretin kesintisiz devam ettiği yolu birbirine bağlayan bir eser diye bakmak lazım. Yapılan doğrular da var, yanlışlar da var. Yanlışları mutlaka tenkit edeceğiz ama yapılan doğruların yanında da duracağız. Yapılmış eserlerle de övüneceğiz Türk milleti olarak.
Elbette. Şimdi hem ekonomiye hem istihdama hem sanayiye hem de bölgede turizme büyük katkılar sağlayacak. Yaptığımız uzmanlarla konuklarda aldığımız tüm cevaplar bu yöndeydi. Şimdi biraz da mimari tarafına bakmak, odaklanmak istiyorum köprünün.
Evet.
Örnek veriyorum, ortasında mesela boşluklar var köprünün.
Evet.
Bunun sebebini sormak istiyorum hocam size.
Şimdi dünyada eşi benzeri o tamamen bilimsel.
Tamamıyla matematik çalıştırılmış durumda.
Biliyorsunuz köprü ciddi bir rüzgara maruz bölgede.
Rüzgarın hem kuleye hem de tableye etkisini azaltmak için, rüzgar koridoru yaratmak için tabliyeler arasında boşluklar vardır. İşte çift tabliyeli dediğimiz köprü de bu. Rüzgar o boşluklardan çıkacak ve köprüye zararını azaltacak bir mühendisliktir bu. Aynı zamanda köprüye baktığınızda dümdüz görmezsiniz. Bazen virajlı görürsünüz, bazen böyle kavisli görürsünüz. Onların da bir nedeni var. Yani ciddi bir trafik yükü var, arabaların ürettiği bir rezonans var. Bu rezonans şiddetlerini azaltmak için kavisler yapılır, virajlar yapılır. Bunlar da bir mühendislik hizmeti. Ama 2023 metre orta açıklığıyla geçilen tek köprü ve rüzgarın şiddetini azaltmak için de hakikaten çift tabliyeli tek köprü ve o koridoru yaratmak için bir mühendislik harikası diyebiliriz.
Aslında Enler'in köprüsü en büyük orta açıklığa sahip bir köprüden bahsediyoruz.
Enlerin
2023 metre ki neye tekabül ediyor? Cumhuriyetimizin
Cumhuriyet'in 100. yılında ve 318 metre kule yüksekliğiyle de işte Çanakkale Zaferi'ne hitap ediyor ve o kulenin üstünde 20,5 metreyi bulan o Seyit Onbaşı'nın mermileri de oraya konacak. Ya hedefimizin ne kadar yüksek olduğunu bu yüce millet herhalde görecektir. Ama şunu söylüyorum. Doğru yapılanın yanında yer alalım, yanlışın yanında da yanlıştan döndürelim.
Çok teşekkür ediyoruz Nihat Hocam. Mimar ve kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen yayın konuğumuzdu. 1915 Çanakkale Köprüsü bugün açılacak dedik. Detayları paylaştı bizimle. Akşam TV'de özel yayınlara devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.